Herkese merhaba. Bugün, hayatınızı gerçekten değiştirebilecek bir şeyden bahsetmek istiyorum. Kişisel gelişim. Şimdi, neden kişisel gelişim bu kadar önemli diye düşünüyor olabilirsiniz. Hadi başlayalım. İlk olarak, kişisel gelişim daha bilinçli ve kontrollü bir yaşam sürmenize yardımcı olur. Duygularınızı, düşüncelerinizi ve davranışlarınızı daha etkili bir şekilde yönetmenizi sağlar. Hayatın iniş çıkışlarında berrak bir zihinle ve sakin bir kalple ilerlediğinizi hayal edin. İşte kişisel gelişimin gücü budur. Sırada özgüvenimiz var. Kendinize yatırım yaptığınızda, kendi becerilerinizi ve yeteneklerinizi fark etmeye başlarsınız. Bu farkındalık özgüveninizi artırır ve hayatta daha cesur adımlar atmanızı sağlar. İster bir toplantıda konuşmak, ister yeni bir projeye başlamak olsun, kişisel gelişim size harekete geçme cesareti verir. Peki ya kariyeriniz? Alanınızda daha yetkin hale gelmek, daha iyi iş fırsatları doğurur. Zaman yönetimi, iletişim ve liderlik gibi beceriler, kariyer başarısı için çok önemlidir. Kişisel gelişim sizi bu temel becerilerle donatır ve sizi herhangi bir kurum için daha değerli bir çalışan haline getirir. Şimdi, motivasyon ve mutluluktan bahsedelim. Kişisel gelişim, hedeflerinize odaklanmayı ve motive kalmayı öğretir. Hayallerinize ulaşmanın verdiği tatmin, büyük bir mutluluk ve doyum hissi getirir. Bu, olumlu bir döngü gibidir. Ne kadar çok gelişirsiniz, o kadar mutlu olursunuz. Hayatın zorluklarıyla nasıl daha etkili bir şekilde başa çıkabileceğinizi hiç merak ettiniz mi? Kişisel gelişim, problem çözme yeteneklerinizi güçlendirir. Engellerle karşılaştığınızda pes etmek yerine çözüm odaklı düşünmeyi öğrenirsiniz. Bu direnç, hayatın engellerini aşmanın anahtarıdır. Son olarak, kişisel gelişim, sağlıklı ve dengeli bir yaşam tarzını destekler. Fiziksel ve zihinsel sağlığınıza yatırım yapmak çok önemlidir. Bu, öz bakım, stres yönetimi ve sağlıklı alışkanlıklar edinmeyi içerir. Hayata çok yönlü bir yaklaşım, hem bedeninizin hem de zihninizin sağlıklı kalmasını sağlar. İşte böyle. Kişisel gelişim sadece havalı bir söz değil, hayat değiştiren bir yolculuk. Bugün başlayın ve hayatınızı nasıl değiştirdiğini görün. Unutmayın, yapabileceğiniz en iyi yatırım, kendinize yaptığınız yatırımdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu faydalı bulduysanız, daha fazla ilham verici içerik için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.